Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Survival oynayacağız. Ee, videoya geçmeden önce abone olup bildirimleri açıp like atarsanız çok ama çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, e, bu seri azıcık mod var. Ee, üstte bir tane map var. Sonra bir tane şeyleri, neydi ya bu? Mobları, yok mob değil de koyunları falan tutabiliyoruz. Bir de şu E'ye basınca şurada şeyler var. Bu kadar. Neyse arkadaşlar. Bu survival uzun olacak umarım. Yani bölümleri önceki survival kadar uzun yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Burada da şey varmış. Vay. İyi bu arada. İlk şöyle yapıyoruz. Bunu koyuyoruz. Tak yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle alıyoruz. Sonra geliyoruz şuradan. Beton kırıyoruz. Taş kırıyoruz. Ve sonra da da başarmış oluyoruz. Evet. Bak şurada hemen bir tane demir var. Onu alabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk fight'ımız. Başlıyoruz. Çok iyi. Şunu da alalım. Şimdi maden arayışı. Aha. Dur bir dakika. Evet arkadaşlar, böyle götürebiliyoruz mesela. Ha, bir de şu vardı. H'ye basıyoruz, böyle her yer aydınlanıyor ben. Bunu mağaralar için yapmıştım. Çok iyi. Şunları alalım. İşe yarar. Açıkçası ben bu ışıklandırma modunu gayet çok sevdim. Çünkü on beş katına mı ne fazla aydınlatıyor yani. Kapalı böyle. Açık böyle. Şimdi şunları alalım ya. Yemek bazen bulam bulunmuyor. Aynen, burası maden güzel. Yusuf T'ye fight gel. Şunu şöyle yapalım. Şunu... Allah. Heh. Tamamdır. Kır. Hayır. Hayır, lava git. Neyse. Kır kır kır. Kır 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 kır. Aa, güzel olacak ya. Burada bitiyor değil mi? Aynen, burada bitiyor. Of ya. Şimdi şu demirleri pişireceğim. Dur. Tamam. Böyle daha iyi. Şunu şöyle yapalım. Bunu koyalım. Şöyle pişirelim.
Herobrine. Şöyle al. Kova yap. Çok iyi. Artık mükemmel M L G yeteneklerimi gösterebilirim. Hatta bakın. Şuradan böyle bir atlayalım. Hop. Hop. Aa, demir kazma değil mi? Ne? Kanka Türkçesinde bu I, isn't it iron? Demir kazma değil mi yazıyordu? Burada is isn't. Ne demek lan o? Ne dedi? Isn't it iron. O nasıl bir kelime? Önüme gelene... Oğlum ne oldu burada? Aa. Ha dur. Dur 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 dur. Gel buraya. Gel buraya. Sen git. Dur sen de gel. İyi geceler. Oh, ha oyun kasıyor. Kaç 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 kaç. Oğlum bunlar yarım kalp doldurmuyor muydu? Bir kalp gibi kalp dolduruyor. Oha çok iyi bu arada. Kaç. Kaç kaç kaç. Allah. Ha ha dur dur. Ha geliyor. Kaç. Tamam kurtulduk, sıkıntı yok. Bir dakika oğlum, bunlarda mending var. Bu da çıkar. Mending yüzünden belki de X P artmayabilir ya. İntikamımı alacağım. Birisi bir şey mi dedi yoksa bana mı öyle geldi bilmiyorum. Neyse. Tüm kıtaları dolaştım galiba. Kıta. Şu an Afrika'dayız. Yok. Asya'dayız. Şu an Amerika. Dur. Nasıl Amerika oğlum? Asya, Avrupa'dayız şu an. Aa, burada var, burada var, burada var. Çok iyi, çok iyi. Çık. Oğlum. Dur ya. Ondan intikamımı alacağım şimdi çok bilsem de. Akşam bakın. Çok iyi izleyin. Çok çok iyi izleyin hem de.
Yeah. Oğlum ne? Aa, zombi istilası var. Vallahi şu an Bedrock'ta olsaydık biliyor musun? O iskelet ölmüşüm. İki tane iskelet eşittir ölüm. O yüzden oraya gitmiyoruz tabii ki de. Aga bu ne? Oğlum orada iki iskelet var. Burada yetmiş beş. Oğlum burada ne acaba karanlık hali? Abo. Büyük ihtimalle şu an bu eklenti olmasa orayı görmeden atlayacağım ya. Aç kurtlar gibi bekliyor ya. Aa gelme gelme gelme. Gelebiliyor mu? Gelemiyor. Ama ben olsaydım gelebilirdim. O yüzden ben... Nasıl oğlum? O yüzden e, hemen bir şey için. Ne derler ona? Allah. Hayır. Abi hayır. Abi hayır abi. Abi ne diyor? Abi ne diyor ya? Chat ne diyor? Ee, ben ne diyordum? X Sigma e, şey için. Ne derler ona? He, Sigma zombi için hemen bir W ve F alalım. Abba. Şu an birisi chat'e W yazsa kalpten ihtimal var bu arada yani. Şunu al koy. Ben niye bunu koydum?
Şu, bu bir başka videonun konusu.
Şimdi burada bekleyeceğiz. Baya baya. Su içelim. Lan. Lan. <laughs> Ne? Arkadaşlar elimde sekiz tane. Oğlum dupladım lan. Arkadaşlar şimdi Mojang'ın bir anda chat'e Mojang oyuna katıldı falan. Şunu al. Tamamdır ya. Çok sigmayız. Aya Ayaklarım yoktu. Fakir diyeyim. Ya. Şu bu imposter biraz. Onu da şey yapalım ya. Arkadaşlar şimdi yumurtayla nasıl zombi kesilir onu anlatıyorum. Şunu şöyle. Hassasiyet ayarı gelir mi? Adam ol. Evet. Gel. Bak. Onun <laughs> İşte aga hayat ya. Sana aga ne dersin ki şu Emreoğlu dövse. Sonra der ki yok o beni döver. Ah be. W.
O ne? O ne de? Bak. Öyle bir düzenek yapacağım ki şimdi. Şunu şöyle yapacağım. Lan dur, böyle değildi bu. Nasıldı lan? Neyse unuttum. Oh, lan! Gelirken birkaç tane Umnos amonaka vuruşu yedim. O yüzden canım az. Ama şu çok garip biliyor musun? Bunun pişmiş hali yok. Bu sadece böyle çiğ hep. Demir aletler. Dere. Ama bunlar kırılana kadar asla onları kullanmayacağım. Ee, çok iyi lan bu. Bak. Ama işte klavye böyle olunca bazen. Ham oğlum çok iyi. Bayağı iyi elmas çıkıyor ha. Biz elmas set oluruz yine. Bakalım şöyle. Daha elmas var mı buralarda? Bu ne kanka, Creeper meclisi mi oğlum burası? Aa, ha merhaba. Kanka bu mağara o kadar da tehlikeli değil, o yüzden mağarada pek bir şey çıkmıyor. O yüzden büyük ihtimalle ben buraları full keseceğim. Belki elmas bulduklarımı gösteririm. Aha! Elmas. Yes. O da bu Deep Slate geldiğine ben biraz mutlu oldum. Çok iyi ya. Ama bir şey var. Ben bu Deep Slate geldiğinden beri neredeyse bu normal taşta hiç elmas görmedim. Bir üç kere falan gördüm galiba. Allah. Oğlum orada mega şövalye fight. Fight dönecek galiba. Bir de melek iskeletlerinin ne zaman ok atacağını bilmiyorsun. Bunda oğlum kanka niye bu kadar iskelet var ya? Aralarından koşarak kaçsam. Çok iyi lan. Kaç kaç, uzaklaş. Olay mahallinden uzaklaşıyorum. Abo. O her yer olay mahalli. Come here dostum. Kafana vururum ha. Kafana vururum. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi her yerde elmas var da. <coughs> İşte hastalıkların bazı sıkıntıları. <coughs> Oğlum bizim kaç tane elmas oldu? yirmi bir imposter. Şimdi şuradaki elması almak için sağ saldırı yapacağız. Evet. Allah. Allahu Ekber, bakmadım inşallah. Oğlum bak. Bu arada ben orada M L G'yi yaptım bu arada. Allah yaptım bu arada. Oğlum niye bu kadar elmas çıktı bundan? Allah Allah. Kaç tane? otuz sekiz ne diyor o? on iki tane falan. Ne? Biraz zor ha. Aa. Abi gelme abi. Abi pardon abi. Oha oğlum çok iyi kesme taktik lan bu. Neredesin lan? Gel. Ne? Kanka daha vurma. <gasps> Bismillah. Adam ol. Çıkmadı. Ne demişler? <gasps> Bebek zombi dememişler kanka. Bebek zombi demediler, onu biliyorum. Oğlum. Bismillah. Oğlum sen ne kadar... Ama bu yüzsüz her zaman. <gasps> Ağabey dur ağabey. Anam. Yanlış yaptım ya. Keşke benim Creeper'ım da shortslardaki Creeper gibi olsa. Hani var ya, adamın altını kırıyor sonra elmas çıkıyor. Let me a a a ayın hayın hayın. Çok garip. Adam ol. Çok zeki bir insanım. Gel gel şuraya gel.
Ya bence kırk bir tane yeter ya, artık yukarı çıkabiliriz. Oğlum ben... Aa bak. İşte. Oğlum kanka bak, bazen bu şeylere, iskeletlere böyle oluyor, acayip korkunç. Yamuluyor. Şimdi yukarı çıkalım. Hadi bakalım. Dur şunları da al. Busladı reis. Bir anda kafamda lava pool olsa mesela. Ve ben ona doğru çıkıyor olsam. Nasıl fark edebilirim? Allah, nereye çıktık ya? Yağmurlu bir hava. Vergi, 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 ver, vergi, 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 vergi. Dur şunlar boşa gitmesin bari. Bunlar boşa gitmesin. Ah, u, pat. Ya siz kimsiniz? Bura, bak burası çöp suyu. Evet, e, sana değdiğinde bacağını kesmek istediğin o, o su bu. Adam bana her şeyi atıyorum. Yazıklar olsun sana. Ya bir şey diyeceğim. Ben şimdi bu elmas şeyi craftlıyorum da. Şimdi hatırlıyorum. Ben ilk yani yıllarda bu Minecraft'ı ilk oynamaya başladığımda hiç böyle aga ilk günden ne hani ilk günden de değil yani. Bu elmas setin hayallerini kurarım. Anlamıyorum kanka. Artık çok mu daha kolay? Değer mi kaybetti anlamıyorum valla. Çünkü çok rahat bir şekilde yani. Gayet de elmas set oldu. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay. Bam.